Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Harika Kelimeler dizisi on ikincisindeyiz. <clears throat> Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu kelimeler herhangi rastgele kelimeler değiller. Bunlar makaleler taranarak en fazla çıkan en önemli kelimelerdir. O yüzden de adı harika kelimeler zaten. Önemseyin bunları. Çok karşınıza çıkacak. Siz de makale okuyacaksınız. Başlayalım o zaman. Wealthy, healthy, tycoon, rich, boss kelimeleri. Zengin ama healthy, sağlıklı. Tumble, upside down, capsize, reel ve reed. Alabora olmak, tökezlemek, sendelemek, sallanmak, ters yüz olmak vesaire anlamları var. Reed ise kamış. Kamışla yapılan her şeyde aynı şekilde kamışla örtmek, kamışla öttürmek, düdük yapmak vesaire anlamlarında kullanılabilir. Transactions, procedures, precede, red tapes ve operations, formalite, işlem anlamına geliyor. Precede, önüne geçmek. A precedes B. A B'den önce gelir. Fallible, arable, arable, errant ve imperfect kelimeleri ise e, yanılabilir, şaşabilir, beşer şaşar derler ya halk arasında, onun gibi. Ama arable ekilip biçilebilen arazi. Syndicate, Union, Association, Organization kelimeleri sendika ve dernek diye çevrilebilirken orphanage, yetimhane, yurt demektir. Monetize, proceed, resume veya resumption, take up kelimeleri başlamak, başladığı yerden, kaldığı yerden devam etmek kelimeleri arasında monetize'ı da herhalde e, bilirsiniz money'den monetize, aversion, reluctance, antagonism, animosity ve anonymous kelimelerinden anonymous bilinmeyen, anonim anlamına gelir. Diğerleri kin, garez, muhalefet, isteksizlik vesaire. Pivot, rotate, spin, hinge ve fringe kelimelerinden şunu ayıralım. Diğerleri dönme. Nasıl dönme mesela? Hinge, menteşe, kapılardaki menteşenin dönmesi, spin dönmek, rotate ve pivot ise dönüm noktası, önemli noktalar. Mill, grind, pulverize, crush, fringe kelimesi de kakül, onu söylemedik. Kakül, kenar anlamlarındadır. E, farklı tamlamalarla da kullanılabilir. Fringe benefits, yan gelirler falan gibi <laughs> de e, kullanılabilir olduğunu söyleyelim. Hemen sıradaki mill, grind, pulverize, crush, öğütme kelimeleri. Bunlardan farklı olan diyebileceğimiz hiç farklı yok. Mill değirmen, değirmen bu öğütme işlerini yapar. Clash, clan, fight, collide ve smash kelimeleri çarpma veya çarpışma iken clan soy demektir. Kabile. Ve evet, onun eş anlamları da hemen alt satırda veriliyor. Ancestry, tribe, lineage, clan ve clandestine, şunu ayır, gizli demektir. Yani confidential, hidden demektir. Diğerleri soy, ata vesaire birbirleriyle bağlantılı kelimeler. yüzde yüz aynı anlamda değiller. Siz yorum yapacağınız için bunları bu şekilde bilmeniz daha iyi. Tam anlamlarını bilmek zaten imkansız olduğu gibi yorumlayamazsınız da tam anlamıyla bilmek. Dedik ya, bazen bilmeseniz daha iyi oluyor kelimenin anlamını. Hype, advertise, publicize, promote ve moratorium kelimelerinden hepsi e, reklamını yapmak, tanıtmak anlamında. Moratorium ise borcunu ödeyememe. Bunu da devletlerde olur. Mesela yakın zamanlarda Sri Lanka moratorium ilan etti. Borcunu ödeyemeyeceğini. Hindrance, impediment, sediment, obstacle kelimelerinden drawback, engel, çekinge, çekince anlamında. Sediment ise çokça daha önce de karşımıza çıktı. Tortu. Bunu demişken bir önceki videomuzda sonda da izlediğimde şu kelimeye e, baştan çıkarmak, canı çekmek anlamında bir kelime olarak söylemiştik. Ben onu şu şekilde görerek demiştim. Yani baştan çıkarmak anlamında olan bu. Sedate kelimesi ise ağır başlı, ciddi anlamına geliyor. İyi anlamlı yani. Mine, dig, excavate, burrow, barrack ve hollow kelimeleri kazmak, delik yapmak, oymak vesaire anlamları var. Barack ise Barack Obama, Baraka. Yani barakanın ne olduğunu bilirsiniz herhalde. Inheritance, prosperity, prospect, property, opulence, live high on the hog kelimesi e, şey deyimi var orada. Live high on the hog. Evet, bolluk içerisinde yaşamak en son deyim. Diğerleri ise bolluk, para, pul, zenginlik vesaire anlamlarına geliyor. Prospect, tahmin ve diğer anlamları da var hatırlarsanız. Manzara anlamı bile var ve aramak, araştırmak anlamı da var. Cheer, applaud, clap, yell, yeast. Yell için sportif, destekleyici. Yell bağırmak ama desteklemek için bağırmak anlamında. Yani cheer'le eş anlamlı. Applaud ve clap da aynı şekilde birini beğenince tezahürat yaparsınız ve alkışlarsınız. İşte o yüzden onlar eş anlamlı olarak hatırlatıcı, birbirini hatırlatıcı olarak verdim. Yeast ise maya, hamur mayası örneğin.
Yield, yearn, grant, harvest, profit ve proliferate. Bunlar ise şunu kenarda tutarsak özlemek, istemek anlamında kelime. Diğerleri ise vermek, ürün vermek, ürün vererek çoğalmak vesaire anlamlarına yorumlanabilecek kelimelerdir. Kimini tanıyorsunuz zaten. En az tanıdığınız da budur. Çoğalmak anlamında kelime. Multiply diğer çoğalmak anlamındaki propagate var. Propagate eş anlamlı olarak daha az gördüğünüz diğer çoğalmakları hatırlarsınız. Float, hover, glide, hang ve hang out kelimeleri asmak, asılı kalmak, havada asılı, su yüzünde kaymak vesaire gibi anlamları varken hang out ise takılmak, hang out with friends, arkadaşlarla takılmak. Dawdle, linger, fall behind, late ve delinquency kelimeleri geciktirme, ağırdan alma, geriden gelme, geri kalma anlamlarında. Delinquency ise yukarıda eş anlamlısı vardı. Borcunu ödeyememe kelimesiydi. Publicity, fame, tame, promotion, notoriety ve glory, şan, şöhret, iyi veya kötü anlamda. Adı çıkmış da olabilir. Yani sonuçta adı çıkmış anlamındalar. Evet. Bunlardan tame ise evcilleştirme. Glorify, praise, exaggerate, idolize, insomnia kelimeleri gözünde büyütme ve büyütme, övme anlamında ki şunları siz ilahlaştırma vesaire gibi görmüşsünüzdür. O da aynı şekilde ilahlaştırma, gözünde büyütme anlamında. Insomnia ise bir hastalık, uykusuzluk hastalığı. Classify, assort, sort out, differentiate, categorize ve cater kelimelerinden cater'ı ayıralım. Diğerlerine sınıflandırma diyelim. Cater kelimesi ise tedarik etme, sağlama, verme anlamında. Şöyle hatırlayabilirsiniz. Yemek e, yerleri var. Catering firmaları, yemek tedarikçisi. Provide, supply, cater, replenish kelimeleri. İşte cater'a eş anlam olarak burada üç tane daha geldi. Replenish ise ferahlatmak, refa, refa, ferahlatmak, yenilemek anlamında. Yani fresh kelimesiyle eş anlamlı diyebiliriz. Utilize, make use of, benefit from, make for something, abuse, manipulate, exploit, take advantage of kelimeler ise den faydalanmak, sırtından geçinmek. Evet, kimileri iyi anlamlı, kimileri kötü anlamlı, fark etmez. Hepsi faydalanmak olarak derseniz işinizi çözecektir. Burada farklı olan da make for something. Bir yöne yönelmek, gitmek, yönelmek. Head for anlamında. Evet, make'in tabi başka şeyleri de var. Ee, make up for var mesela. Make up for telafi etmek anlamında. Ee, ve diğer şekillerde make something for olarak kullanılabilirler. Burada şunu da hatırlayalım. Make something veya make somebody e, diye kullandığımız do, make something somebody do dediğimiz e, e, causative konusundan da make'e dikkat edin. Belki causative verilmiştir yaptırmak anlamında.
Evet, persecute, prosecute, suffer, grieve, torment. Şunun t'si unutulmuş. Torment, anguish ve agonize, acı çektirmek kelimeleri. Şu ise acı çekmek, çektirmek diyelim. Prosecute ise dava etmek. Eş anlamlısını sue olarak da hatırlarsınız. Harsh, severe, acute, accurate, rigorous, torrential kelimeleri şiddetli, sert anlamında, şiddetli, sert, ciddi anlamında, accurate, doğru, kesin anlamındadır. Onlardan farklı olarak. Circumstance, circumference, periphery, verge, margin, kenar, çevre, etraf, yani şu demektir. Kenar, bu da çevre oluyor. Bunun çevresi bunlar oluyor. Ve böylelikle e, şu kenar çevre anlamına geliyor. Şurada circumstance, şart, durum, ahval anlamındadır. Cooperate, collaborate, consolidate, do business with, do business with somebody, biriyle işbirliği yapmak anlamında. Consolidate, sağlamlaştırmak, takviye etmek. Feasible, accessible, available, valid ve variant kelimelerinden variant, e, varyant Türkçe'de kullanılıyor. Varyant, çeşit, tür. Diğerleri ise elde olabilir, e, ulaşılabilir, erişilebilir, mevcut, geçerli. Respectively, subsequently, following, in a row, in turn, in turn, in turn, in turn. Consecutive kelimelerinden şunu ayıralım. Diğerleri ardıl, peş peşe gelen. Intern ise stajyer. Pin, pine, long for, mourn, grieve for somebody. Birini çok özlemek, istemek anlamında. Ancak pin kelimesi toplu iğne. Farklı olarak onlardan. Suspect diyor ki hangisi suspect anlamındadır? Burada üç tane deyim var. Take it for granted. Ee, bir şeyi cepte kesin olacağına kesin gözüyle bakmak. Hepsi gözüyle bakmak. Bu kesin gözüyle bakmak. Kesin gözüyle bakmak. Buna şüpheyle yaklaşmak, şüpheyle bakmak. Take it with a grain of salt deyimi. Ve son deyim ise take it at face value. Dış görünüşüne bakarak değerlendirmek. Üç cana bakmak deyim olarak var. Bunlardan tabi suspect şu oluyor. Suspect bu oluyor. Diğerlerinde anlamlarını verdik. Promoter, entrepreneur, enterprise, contractor, ventilate, venturer, initiative kelimeleri girişimci, müteahhit, iş yapan anlamında. İçlerinden ventilate kelimesi ise havalandırmak. Vantilatörden hatırlayabilirsiniz. Enthusiastic, effervescent, exhilarated, dexterous, coşkun, canlı, neşeli, istekli anlamlarında kelimeler. Bunlardan hepsi eş, aynı, eş anlamlılar.
Wholly, exhaustively, exhausting, entirely, thoroughly, comprehensively iki tane ilginç kelime var. Exhaustively, exhausting deyince yorucu, exhaust deyince tüketmek, yormak ama exhaustively deyince tamamen anlamına geliyor. Mesela comprehend de burada ilginç bir kelime. Anlamak fiili comprehensively olunca tamamen oluyor. O halde tekrar ediyorum. Wholly, exhaustively, entirely, thoroughly ve comprehensively tamamen demek, exhausting yorucu demektir. Fastidious, strict, meticulous, fussy, fussy, fizzy. İçinden fizzy kelimesi gazlı. Mesela gazlı içecek. Diğerleri titiz, müşkülpesent, fast, feast, festivity, dine ve fiesta kelimeleri şenlik, ziyafet anlamında. Fast ise ziyafetten önce bir oruç tutmanız gerekiyor. Sweep, wash, sweep, wash, scrub, vacuum, mop ve mob kelimelerinden şunu ayıralım. Baskı yapmak, iş yerinde mobbing yapmak mesela. Baskı yapmak, diğerleri ise temizlemek anlamına geliyor. Çeşitli şekillerde süpürmek, yıkamak, ovalamak, çekmek. Bu da moplamak. Yerleri paspaslamak. Yani sonuçta hepsini siz temizlemek olarak hatırlayacaksınız. Graze, gaze, forage, scavenge for, cast about for, food kelimesinden hepsi yiyecek aramak, otlamak vesaireken gaze bakmak demektir. Wither, fade, dim, dice, blur, dull, haze kelimeleri loş, bulanık, belli belirsiz anlamında. Dice ise zar ve zar atma ve küp küp doğrama. Yani onun eş anlamları chop, slice, cut. <coughs> Console, tranquilize, relieve, soothe, palliate, imperturbable kelime yukarıdakilerden hangi, hepsi sakinleştirmek, e, tes, e, teskin etmek anlamındayken teselli etmek veya imperturbable e, dayanıklı, e, soğukkanlı, cold-blooded demektir. Impudent, impudent, cheeky, arrant, notorious ve flagrant kelimelerin eş, e, zıt anlamlısı yok. Hepsi terbiyesiz demektir. Notorious'un adı çıkmış, kötü adı çıkmış olarak da biliyorsunuz önceden. Scrawny, lanky, skinny, fowl ve slender kelimeleri hepsi yine şey, e, bunların hepsi değil, sorry. Fowl kelimesi bir et türüdür. Yani tavuk, hindi, kaz eti. Mesela ham deyince domuz eti, beef deyince dana eti oluyor ya, bu da onlardan bir et türüdür. Diğerleri ince zılız, çılız. Withhold, conceal, disguise, mask, keep back, deny, put by, set aside, save ve sane kelimelerden sane'i ayıralım. Aklı başında. Insane'i tanırsınız zaten. O da aklı başında değil, çılgın. Diğerleri ise esirgemek, kıymamak, yani birine vermemek, saklamak, benim şey yapmak anlamlarında eş anlamlarında esirgemek, kısıtlamak ve vermemek olarak yazdım oraya. Tam olarak yorumlayacaksınız. Dahasını yorumlamanız gerekiyor. En iyi bu şekilde sizin için faydalı olacak budur. Evet, şimdi size iyi çalışmalar diyorum. Umarım faydalanırsınızdır. Başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.